Yokluğu hissedilen bir İmam Hatip Lisesi yaptırmak üzere yola çıktık. Çerkezköy'de maalesef bu yoktu. Hatta bazı kuruluşlara gittiğimizde şaşıyorlar. iki yüz iki yüz elli bin nüfusa hitap eden bölgede nasıl İmam Hatip Lisesi olmaz diye. Ki biz de işte kendi adımıza üzülüyoruz tabii. Bu bizim eksikliğimiz diyoruz. Suçumuzu kabul ediyoruz. Ne yapalım? E, ki bölgemizde Vize'de bile, on bin nüfuslu Vize'de bile İmam Hatip Lisesi'nin mevcutluğu olduğunu öğrenince hakikaten üzülmemek de elde değil. Bu iş için adım attık, koşturuyoruz. Sağ olsun yardım eden kuruluşlarımız var, sanayicilerimiz var, esnaflarımız var. Şu anda inşaatımızın kabası bitti gibi. dokuz bin metrekare civarında bir inşaat, kırk derslikli. Projesi tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'na ait. E, valiliğimizle yaptığımız protokol çerçevesinde bu işi yapıyoruz. Hep bildiğiniz konular zaten. İnşallah bundan sonra sizlerin de katkılarını bekliyoruz bu konuda. İşte başkanımız, yönetim kurulu üyemiz, Tahir Bey, Tekin Bey, Mehmet Bey yönetim kurulu üyemiz. İnşallah onları da bundan sonra e, faal olarak aramızda göreceğiz.
Zaten arkadaşlarımızın hepsi faaldi diye ben e, düşünüyorum.
Evet.
Biliyorum da. E, yaptığınız bir kahvaltı vardı. O kahvaltıda da sağ olsun herhalde buradaki arkadaşlarımızdan Mehmet Bey mi vardı orada?
Evet.
Mehmet Bey vardı. Bazılarını Mehmet Bey herhalde o zaman boyasını mı üstlenmişti? Bir şeyler yapmıştı. Orada bir şey mi oldu?
Gerektiği kadar gerekli.
Ha, bir şeyler vardı herhalde.
Yani sen boyasını üstlen diyorsan tamam, boyasını onun üstüne.
<laughs> O almıştı zaten. O zaman e, o gün herhalde bir iki yüz iki yüz elli teneke mi ben bir rakam duymuştum diye hatırlıyorum.
<laughs>
Mehmet Bey yanlış mı biliyorum bilmiyorum.
Biraz başkanım neyse yazılır.
Bizde yazılı onlar. İşte o iki yüz elli tenekesi iki yüz elli lira.
Ha, evet. Ha, o yüzden.
Şimdi siz açık ediyorsunuz basın huzurunda.
Şu an tescil edilmiş oldu.
Ya ben işte bunu tescil, tescil etmek adına zaten şu anda söylüyorum ki o zaman da bu e, tescil edilmişti zaten.
Tescil ediliyor.
Yani basına da yansımıştı o kahvaltıda da.
Evet.
Ben sadece Mehmet Bey'i görünce aklıma geldi. Ama bizim elimizden de ne geliyorsa kesinlikle ve kesinlikle şahsım adına, e, arkadaşların adına ne gerekiyorsa biz yapacağımıza söz veriyoruz. Odamızla e, ilgili de tabii mevzuatlara uyuyorsa, yani yapabileceğimiz bir şey varsa oda olarak e, bunda kesinlikle ve kesinlikle sizin yanınızda olmak isteriz.
Eğitim eğitim alanında e, bildiğim kadarıyla yardım yapılabiliyor.
Teşekkür ediyorum.
Yani o konuda e, hiç
Biz bu bağlamda size şöyle bir şey dosya sunuyoruz. Hem bir talebimizi ileten dilekçe, hem de arkasında broşürlerimiz var. Mevcut durumuyla ilgili fotoğraf çekti arkadaşlar. O fotoğraf da var. Yönetim kurulunda değerlendirir, şey yaparsanız seviniriz. Yani nihayetinde bu, bu Çerkezköy'e kalacak. Çerkezköy'e bir eğitim yuvası olacak. Hakikaten bölgede de büyük bir eksikliği gidermiş olacak.
Ya o kadar güzel bir saatte dakikada geldiniz ki bizim de şu anda yönetim kurulu aslında devam ediyor içeride. Ee, hemen buradan çıkınca bu dosyayı doğru direkt yönetim kuruluna sunacağım.
<laughs>
Yani hayırlı bir saat mi diyeyim adına artık bilmiyorum.
Evet.
Ee, yönetim kurulumuz şu anda devam ediyordu. O yüzden bu saatten sonra hemen buradan onu alacağız, şimdi içeri vereceğiz.
Evet.
Yönetime sunacağız. Gerçekten de Çerkezköy'ün de ihtiyacı. Bu bir gerçek.
Çerkezköy halkı biliyorsunuz hep Çorlu'ya, Tekirdağ, Lüleburgaz'a gönderiyor öğrencilerini. Şu anda da fiilen Çorlu'ya kayıt yaptırıyorlar. Bu sene okul açılacak ama henüz daha açılmadı. Açılacak deniyor. Açıldığı zaman kayıtlar buraya alınacak. Bu şekilde Çorlu'ya yönlendiriliyor.
Üç tane ilçeye hizmet verecek başkanım. Saray, Kapaklı ve Çerkezköy ilçelerine.
Evet.
Artı beldelerine.
E, tamamen Çerkezköy Ticaret Odası'nın faaliyet alanının bulunduğu bölge.
Yani çok ciddi bir potansiyel.
Çerkezköy Ticaret Odası derken başkanım, duyduğunuz bir duyum mu var yoksa?
Yani yok, faaliyet alanı hani kapak kap
Yani yok, Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası olarak geçiyor ya, ben hep hani Ticaret Odası dendiği zaman hep biraz böyle şey oluyor.
ha yanlış o zaman eksik söyledik. Ticaret ve Sanayi Odası'nınki şey anlamda siz de burası da Saray, Kapaklı, Çerkezköy kapsıyor ya, o anlamda söyledim.
<laughs> Öyle mi? Tamam. Yoksa yani bildiğiniz bir duyum falan mı var yoksa?
Tabii sanayi odası eksik kaldı söylemeyi. Ama onlar tabii sanayi odası ayrılmaya uğraşıyor.
Ay yok, yani son zamanda biliyorsunuz devamlı bir e, sıkıntılarımız oluyor sanayicilerimizden, yani buradan ayrılma isteği olduğu için. E, dedim yoksa sizin de aldığınız bir duyum falan varsa bizim de bilgimiz olsun.
Yok yani sizin bildiğinizi biz de biliyoruz. Basında işte imza toplandı, müracaat edildi. Sanayi odası kurulması, Tekirdağ Sanayi Odası kurulması noktasında.
Elimizden ne geliyorsa kurallar dahilinde ne gerekiyorsa yapacağız yani. Problem yok.
Çerkezköy İmam Hatip Lisesi ile ilgili bugün Ticaret Odası'nı değerli başkanımızı ve yönetimini ziyarete geldik. Bildiğiniz gibi Çerkezköy nüfusu itibariyle oldukça büyük olmasına rağmen maalesef İmam Hatip Lisesi olmayan bir ilçe merkezi. Bu eksikliği gidermek adına bir çalışma içerisinde geçen sene girilmişti. Ben de bu yönetim kurulunun içerisindeyim. Değerli Sait Başkanımızın başkanlığında oluşturulmuş olan İmam Hatip Yaptırma ve Yaşatma Derneği olarak bu işi üstlendik. Belli bir aşamaya da geldik. Kaba inşaatı bitmiş vaziyette veya bitti sayılır. Bundan sonrasındaki yapılacak şeylerde Çerkezköy'deki bütün iş adamlarımızın, hayırsever vatandaşlarımızın katkılarını almak için öyle kapı kapı dolaşıyoruz demeyelim, yani egzajere etmeyelim işi ama e, hayırsever insanlardan evet yardım bekliyoruz. Hayırsever kurumlardan yardım bekliyoruz. Onun için bu çerçevede bugün Ticaret Odası'na geldik. Çerkezköy'ün en büyük sivil toplum örgütü. E, dolayısıyla e, bu anlamda en iyi katkıyı sunacak e, kurumlardan bir tanesi olduğunu zaten biliyoruz. Dolayısıyla o yardımı, katkıyı almak için bugün buradayız. Sağ olsun başkanımız da yönetimdeki arkadaşlar da iyi karşıladılar. İnşallah önümüzdeki süreçte e, bu okulu Bu okul sadece Çerkezköy İmam Hatip Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin derdi değil. Yani onların okulu değil. Tüm Çerkezköy'ün bir sorunu ve ihtiyacı. Dolayısıyla herkesin bu konuda katkı vereceğine inancımızı taşıyarak Ticaret Odası'ndan da iyi bir miktarda yardımı bekliyoruz. Bugün onun için buradayız. Ben teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Sizler aracılığıyla bizi izleyecek olan vatandaşlarımıza da buradan duyurmuş olalım. Her türlü katkıyı onlardan da bekliyoruz aynı zamanda. İnşallah kısa zamanda veya en azından önümüzdeki dönemde okulumuzu hizmete açmış oluruz.
Peki başkanım, yardım yapmak isteyenler için hani derneğe gitmeleri yeterli mi yoksa bir yardım fonudur, belediyede herhangi bir şekilde bir şey oluşturacak mısınız?
Var var. Hesap numaraları var. Bunlarla ilgili duyurular daha önce yapılmıştı.
Şeyde
Bankalarda hesap numaraları var. Bilmiyorum. Bunu daha biraz daha duyurmak mı lazım başkanım o zaman bilmiyorum ama Halk, Halk Bankası Çerkezköy Şubesi'nde bir numara var.
Halk Bankası'nda
Çok uzun tabii burada söyleyemem.
İ B A N numarası.
İ B A N numarası. O numara yatırılabiliyor. Veya e, Osmanlı Camii'nin orada cami derneğimiz var. E, orada ulaşılabilirse oradan e, bağışlar, makbuzlarla birlikte yardım yapılabilir. Veya e, oralara da ulaşılamıyorsa belediyeye de ulaşılabilir. Biz yönlendirebiliriz bütün arkadaşlarımızı, e, bağış yapmak isteyen arkadaşlarımızı e, ne yapmaları gerektiği noktasında kendilerine bilgi verebiliriz yani.